Selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Daha önceki videolarda Nuri arkadaşımızın arabasına cila uygulaması yaptık. Fakat cila arabanın kaportasında lekeler bıraktı. İstersen bak yakından gösterelim. Gel Cemil. Bakın arabanın yüzeyinde cila bu şekilde lekeler bıraktı. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Elle bakın böyle. Bu havanın çiğli olmasından dolayı cila tam kurumadı ve arabanın bak şöyle parmaktan çıkmış gerçi ama bayağı bir leke bıraktı. Şimdi bu lekeleri nalburdan almış olduğumuz gaz yağıyla çıkartmaya çalışacağız. Bugün gaz yağı arabanın kaportasında etkili mi, temizlikte işe yarıyor mu? Hem uygulaması yapacağız hem de size tanıtım amacıyla video çekmiş olacağız. Nalburdan almış olduğumuz gaz yağının üzerine sprey şişesinin kafasını taktık. Arabanın kaportasına şöyle yüzeyine fıs atarak. Nuri sil bakalım bir bezle. Sil sil. Güzel kurumadan.
Bak çıkıyor abi.
Aynen bak.
Vallahi 10 numara çıkardı ha.
Nuri daha önce birkaç deneme yapmış. Fakat gaz yağıyla deneme yapmadığı için böyle arabanın kaportasında pişmanlık yaşamış.
Tamam orada bilen adam var. Söylesene.
Tabi biraz basmak gerekiyor değil mi? Şöyle biraz daha basalım. Gaz yağı da uçucu olduğu için hemen uçuyor.
Aynen aynen. Uçuyor hemen.
Yani böyle parça parça yapacaksın küçük alanlarda. Ama arabanın boya da bayağı şey olmuş ya. Bak leke leke olmuş. Beyaz araçta. Nuri ciladan sonra hayal kırıklığına uğradı mutlaka. Uğradı mı Nuri? Şaşırdın mı?
Biraz şaşırdım tabii ki de. Yani.
Evet, hadi git.
Yap yap yap, kurumasın.
Neredeyse hayata gidecek abi. Sen bunu bir iki sefer yap, 10 numara olur. Boyayı da besler.
Aynen ara yapması gerekiyor. Bakın Şakir abi de tavsiyede bulunuyor.
Evet.
Şakir yapsın mı?
Yapsın. Ben söyledim zaten.
Evet.
Söylemedik mi abi? Gaziantep'i kim söyledi?
Cemil de orada bak tavsiyeler veriyor. Teknik direktör Cemil.
Evet.
Şuraya biraz sıksana. Tamam.
Gaziantep'in mucidi benim lan ya.
Bunu açık alanda yapmakta fayda var. Çünkü kapalı alanda yaparsanız bu gaz yağı baş ağrısı yapabilir. Oldukça keskin bir kokusu var.
He?
Ya öyle parça parça yaparak.
Çek çek. Ha? Prenses gibi oturmuş da. Çek lan çek. <laughs> Ha.
Bunu kaça aldın Nuri?
50. 50 TL.
Yani her yerde bulunmuyor. İşte özel nalburlarda falan böyle gaz yağı olarak satılıyor.
30 liraydı ya. Ona bile zam gelmiş ya.
Önceden 10-15 lira bir şey değil mi?
Ya arkadaş ya. Oğlum ondan sonra alış alış diyorlar.
Al sen kendi yap ha.
Nasıl alışacağız abi?
Nuri.
Şimdi var da alamıyoruz.
Hatta arabanın üst tavanı da bu şekilde bayağı leke olmuş.
Var bulamıyoruz.
Yani üstünün tavanda, şu arka bagaj kapağında.
Alıyoruz lan, aldık işte adam.
Toyota'da bu arada 30 senelik 91 model, pardon 91 miydi Nuri bu? 91 model Toyota Corolla boyasız.
Satılıkta, satılıkta bu abi. Böyle satılıkta değil mi?
Nuri satıyor musun Nuri?
He? He?
Ne istiyorsun? 100 lira mı? <laughs> Bak Veci'yi geçti, Veci'yi bak bir Veci daha geçiyor, görüyor musun?
Aa, buradan da geçti be abi.
Abi Veci her video Veci'yi geçiyor.
Aa, oradan da geçti abi.
Kaderi de var abi.
Kaderinde var.
Ama önemli bir uyarı yapalım. Klimalı araba.
Evet, 91 model Toyota Corolla. Şaka bir yana tabii yaklaşık 20 seneden beri arkadaş arabaya biniyor. Kolluyor, temizliyor. Geçenlerde cila yaptık. Böyle bir
Boya değişen yok. Değil mi?
Değişen
akşamleyin çiğ yağmasından dolayı cilanın etkisiyle cila kusmuş doğası. Arabanın yüzeyine bu şekilde lekeler bırakmış. Bak diğer taraf çıktı ama ya bayağı.
Çıkartır bak bunu sen birkaç
Ya uğraşıyorsun bayağı ama hani
ya sen bu
bir de daha önce hiç cila falan yapmamış arabaya.
sen gittiğin yerde mesela dururken yap arada.
İşte Nuri şu anda 30 senelik yapması gereken 30 senelik cila yapıyor.
Cilaya alışık değil. Alışık değil boyaya. İlk kez cila görüyor.
Bu arada cila arabanın sadece tavanda, bagaj kapağında ve ön kaputta var arkadaşlar.
Birkaç sefer yapacağım. Haftada bir tane yaptığın kalmaz.
Yanlarda çiğ olmadığından dolayı yani şuralarda olmuş. Yani araba normal cilanın hatasından değil de çiğ yağmasından dolayı bu çiğ cilayla birleşip arabanın yüzeyinde lekeler bırakmış. Çünkü normal yerde olsa yanlarda da lekeler olur. Yanlarda leke yok.
Yerlere mi geldik abi?
Sadece tavanda, bagajda ve ön kaputta var.
Önce Yasemin
3 parça araba lekelenmiş.
Ege kabuk gibi ama.
Beyaz olduğu için de bayağı bir gösteriyor dahası.
öyle zaten. Ben baştan diyorum Ege'ye aynı geliyorlar işte.
Bak temiz bez ne hale gelmiş. Sık sık devam et bakalım.
Aynen.
Bu arada kokuyor ya bayağı. Kesin kokusu var. Da var.
Çıkıyor da biraz.
Oğlum bu ne lan böyle? Bu niye böyle olmuş ya?
İlk geldi.
Ne kedisi oğlum? Böyle kedi mi olur lan? Bu başka bir şey. Buna bir şey sürmüşsünüz siz ya.
Sil sil sen şöyle sil sil.
Kalıcılık yapmış.
Abi arabanın üzerine cila attı işte. Ciladan sonra böyle oldu.
Böyle he. İşte kabul et opak boya ya abi.
Biraz şöyle 5 dakika kalsın bak. Zaten buraya bak bayağı almış. Şurayı bayağı çıkartmış yan tarafı.
Şimdi sen buna pasta yapacaksın. Sonra gaz yağı süreceksin. Ya da gaz yağını haftada bir yap.
Pasta var aslında da.
Sen şimdi cilayla sil.
Şöyle bir temizliğini yapalım önden de üstüne.
Temizliğini yap.
Çıktı kadar çıkmadı. Üzerine bir pastayla geçeriz.
A few moments later.
Arkadaşlar gaz yağıyla bezle sildik. Fakat maalesef çıkartmadı. Etkili sonuç vermedi. Biz de eve geldik. Evden farklı cila, temizlik ürünleri aldık. 3 tane kil hamuru vardı bende. Onu aldım. İşte bu ürünleri kullanıp cilayı, lekelerini çıkartmaya çalışacağız.
Evet, benim eve geçtik. Evden benim 3M kil hamuru vardı. Onu aldık. Şimdi bu 3M kil hamuru nasıl kullanılır arkadaşlar? Bunu böyle sabunlu suyla şöyle yap da ıslanmasın. Şöyle sabunlu suyla bol bol ıslatıyoruz. Islatıp şey yap, sakız gibi yumuşasın böyle. Ezde böyle yumuşasın böyle. İyice suyu emsin. Şimdi şu bayağıdır kuru vaziyette bekliyordu. Bu arada kullandığım sabun su. Onu arabanın yüzeyine şöyle yedir bakayım Nuri. Gel şöyle sabun suyu. Bak bakayım çıkarıyor mu? Ver bakayım şöyle.
Çıkarıyor. Çıkarıyor aynen.
Az önce gaz yağı çıkartmamıştı bunları.
Aynen. Bak çıkarıyor.
Yalnız buna dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, arabanın yüzeyini temiz ve kuru olması gerekiyor kaportanın. Çünkü kaporta tozlu olursa bu sefer kirleri üzerine alacak için kil hamuru bu sefer de çizmeye başlayabilir aracı. Şimdi bol bol sabun suyuyla kaportayı yüzeyi ıslatıyoruz. Bastır bastır, şu güzel bastır. Oluyor değil mi?
Oluyor.
Az önce zaten gaz yağı uygulaması yaptık. Gaz yağıyla bayağı bir yumuşatma yaptı kirleri. Lekeleri bak şu anda bak bayağı çıkartıyor. Ama uğraştırıcı tabii. Zahmetli bir iş sonuçta. Gaz yağı yaptık. Çıkartmadı. 3M kil hamuru yaptık. Çıkartmadı. Ne çıkarttı? Bak göster. Çevresinde şu Belco silikon esanslı cila var. Cila yedir bakayım, yedir. Aynen. Yedir bak şöyle böyle. Aynen. Bayağı bir uğraştık arkadaşlar. Cilayı şu üzerine alttan su da yedireyim şöyle. Bakın bezle. Ne var ne söktü hakikaten. Nasıl? Bak görüyor musun?
Güzel güzel ya. Aslında pratik.
Yani bir laf var ya hani çivi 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 söker diye. Yani cilayı da cila söktü. Çok ilginç. Yani burada işin püf noktası arkadaşlar, bu sürdüğümüz cilayı kurutmayacağız. Bakın bu şekilde cila sürüyor. Üzerine su atıyorum. Yani kaportayı ıslatıp yani cilayla eski cila söküyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl söküyor.
Yani ıslat böyle kurumasın. Demek ki cilanın içindeki kimyasal ürünler bu eski cilanın bıraktığı lekeleri söküyor. Al Nuri, devam et al. Bembeyaz oldu ya, görüyor musun? O çıkmayan lekeler çıktı. Kızımızı alıp bizim arabaya geçiyormuşuz. <laughs> Cilada. Ulan hava bayağı soğudu be. Sabunlu suyla cilayı yumuşatıyoruz şu anda. Bakın sabunlu suyu vurunca eski cilayı sökmeye başlıyor. Hatta biraz yumuşasın şöyle. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Nasıl bembeyaz çıkartıyor. Bakın şöyle göstereyim hatta. Yani cilayla eski cilayı sökme operasyonu yapıyoruz şu anda. Zahmetli bir iş. Arkadaşlar final olarak da şu ÇBS'nin Belco silikonlu cilasıyla arabadaki bu cila lekesini sökmüş olduk. Birkaç deneme yaptık. Bakın etkili sonucu aldık. Hatta şöyle göstereyim, lekeler bir çıksın.
Oğlum ne ters adamsın. Arkaya kışlık takmışsın. Öne yazlık takmışsın lan.
Bakın cilanın bütün lekelerini almış olduk.
Okey iş.
Ama önden çekişli mi araba?
Umarım bu video size arkadaşlar faydalı olmuştur. İlerleyen farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Burada hava da bayağı soğudu, üşüdük.
Aynen. Bayağı bir soğuk ya.
Abi Salim senden değil mi Salimler?
Salepler benden abi.
Tamam. Salim sözünü aldık arkadaşlar. Bak video kanıtı ona göre.
Salepler benden.
Ismarlamazsan yazarım altına.
Allah abi
Ya ayıpsın abi.
<laughs>
Ne demek?
lastikleri yanlış ses parladı.
Evet, araba normalden daha parlak bir şekilde oluyor. Bak bizim arabaya bak. Şakir'in arabada arada şey kalmış. Şakir niye öyle yan park etti Şakir?
Abi orada bir araba vardı. Öyle oldu.
Evet, iki Almera, bir Toyota, Japon grubu burada.
1 hour later.
İşte hani şey yaptığı
Evet arkadaş salep sözünü tuttu. Ciladan sonra salepimizi içiyoruz. Teşekkürler Nuri.
Afiyet olsun abi. Ne demek?
Allah kesene bereket versin.
Salep hak etti ya.
Hak etti değil mi?
Hak etti, hak etti.
Hak etti.